Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrar Brawl Pass Plus aldım ve sizlerle beraber açacağım arkadaşlar. Hemen mücevherimizi alma, alalım. Bu arada mücevher veriyor bu arada. Kredi. Kenji açıyorum bu arada. Ben Kenji kostümünü aldım hemen. Mücevher. Altın. Bir daha altın. Rozet. Üf. Arkadaşlar Brawl Pass Plus'a bayılıyorum. Ödülleri çok fena arkadaşlar. Tekrar alkış simgesi, bunu çok kullanacağım arkadaşlar bu arada. üç puanı bin tane, bin beş yüz daha plus'tan. Arkadaşlar alalım, hızlıca alayım ben. Şöyle alayım. Arkadaşlar ne aldığımı göremiyorum aslında. Neyse biraz yavaş alayım. Arkadaşlar gerçekten elmasım kaç oldu? Of arkadaşlar ya, çok güzel Brawl Pass Plus. Evet arkadaşlar ve geldik. İstediğin savaşçı veya bin kredi. Ben Kenji açacağım için bin kredi almıyorum.
Oh, did you burn yourself?
Belle'yi alıyorum arkadaşlar. Bella
Oh, come on, let me show you how it's done.
hemen alayım kredileri. Sonra o yetmiş yedi elmasımız olmuş. Altınlarını da alalım. Ve arkadaşlar ben kanalımı açmadım buradan sonra. Hemen kredisi destansı güzel. Rozet. bin altın. bin altın daha.
Rare.
Ee, bu nasıl bir simge? Arkadaşlar çok garip bir simge gerçekten. Neyse. Simge simgedir. Ve arkadaşlar kendimiz de geldi.
Only my heart is stronger than my blade.
Let's settle this beef. Hızlı açmaya devam edelim. Destansı hadi gizemli gelir mi?
Epic.
Destansı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo, yüz elmasımız oldu şimdi de.
Rare.
Biraz elması harcamıştım ben daha önce. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu arada ooo efsanevi geldi.
Legendary.
Tıklıyorum arkadaşlar, acaba ne çıkacak? Şirine kostüm ya.
Let's do this!
Tamam devam edelim. Oo. otuz elmas daha aldık. Çok fena. Hadi. Güzel.
Super rare.
Altın. Altın. Altın, manyak gibi altın oldu.
Rare.
Simge. Evet ve Kenji'nin ikinci Brawl Pass kostümü.
Only my heart is stronger than my blade.
Şimdi seç diyelim.
Açıyorum.
Rare.
Arkadaşlar bu hesabın geldikten sonra bizim şansımız bitti herhalde. Ve üçüncü kostüm de geldi.
Only my heart is stronger than my...
Hemen şunu şeyleri alalım. Ünvanımızı da alalım arkadaşlar. Star Lord'u. Bir tane karakterimiz vardı.
Rare.
Ve arkadaşlar efsanevi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk kostüm çıktı arkadaşlar. Hemen şimdi seç diyelim. Evet arkadaşlar tüm Brawl Pass'i aldık. Bir ödül bile yok. Kalmadı yani. Ve arkadaşlar görüyor musunuz? Tüm savaşları yükseltebiliyoruz ama ben tabii ki kendim yükselteceğim.
<laughs> Brora!
Ve şimdi şu her şeyi yükseltebiliyorum.
Sashimi style! Time to chop and drop.
Ve altınımız hala manyak gibi var. Ben bunu almak istiyorum. Aksesuar olarak. Sonra kalkan alacağım. Sashimi kesik, kesiklerinin menzili artar. Zincir dönüş. Saniye boyunca hasar almadığı takdirde sıradaki düşman saldırısının hasarı. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bunu hemen alalım. Ve tabii ki buradan hasarı alacağım. Belki Gadget'e de geçerim. Bakalım hasar kaldı. Ve arkadaşlar ya da Kenji'yi seçelim şimdilik.
Wasabi!
Başladık.
Wasabi!
Ve arkadaşlar ben bir, birkaç, bir tane daha karakteri yükseltmek istiyorum. O karakterimizin adı
Gotta do everything myself.
Belli diyecektim. Ama belli değil arkadaşlar. Nerede ya? Heh.
Happy horsey.
Berry. Yok arkadaşlar yükseltmeyeceğim. Ben Belli'yi yükselteceğim.
Glad you ain't my kid. Gotta do everything myself.
Şimdi Berry'yi yükselteceğim.
It's gonna be a sweet ride. Ugh.
Tamam arkadaşlar biraz da altınımız kalsın.
Only my heart is stronger than my blade.
Şunları da hemen kulübe atalım. Ama arkadaşlar biletim kalmamış ve bir maç bile kazanamadım. Hiç kimse şey kasmadım ya. Arkadaşlar Kenji ile aşamalıya girmek istiyorum. Ama önce bir normal maç yapalım. Tek hesaplaşma maçı. Ve arkadaşlar görüyor musunuz? Ben daha şuralarda mı neydim? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın.